Günaydın. <laughs> Uzun bir aradan sonra ben geldim. Çok yoğun 2 ayı arkamda bıraktım. Gerçekten zorlu bir süreçti benim için. Hani okulum bitti, yurttan ayrıldım, eve geldim. Mezun olduğum için bir iş bulma sürecine girdim vesaire derken gerçekten böyle hani çok yoğundum. Ve böyle hani istediğim zamanı ayıramadım buraya. Ve gerçekten hani zaman ayırmak istediğim bir yer olduğu için burası elimden geleni artık yapacağıma inanıyorum diye düşündüm. Soğuk kahve yaptım. Bir de şöyle bir kahvaltı hazırladım kendime. Vallahi tam bir yaz kahvaltısı gerçekten. Çünkü artık belli bir süre sonra çok sıkılıyorum normal sürekli aynı kahvaltıyı yapmaktan. Böyle şeyler hoşuma gidiyor. Aynı zamanda kahvaltı yaparken böyle canım sıkıldı ve böyle açıp konuşmak istedim. Özlemişim konuşmayı bu arada. Şimdi <laughs> bir saniye ilk ısırığı alayım öncelikle. Gerçekten çok güzel. Mutlaka deneyin derim. Hayatımda olup bitenleri şöyle bir size gerçekten anlatmak istiyorum. Böyle bir ihtiyaç güdüyorum diyebilirim. Öncelikle <clears throat> mezun oldum. <laughs> Şükür. Ama bilmeyenler için kısaca şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben iç mimarlık bölümünden mezun oldum. Artık bir iç mimarım. İnşallah. Bu süreçte de yurtta kalıyordum. Diğer önceki vloglarımda ya da Instagram'da beni takip ediyorsanız hani anlayabilirsiniz yurtta kaldığımı. Artık mezun oldum. O yüzden yurttan da ayrıldım. Eve geldim. <laughs> Şöyle ki İstanbul'da yaşıyorum. Üniversitem de İstanbul'da. Ama evime çok uzaktı üniversitem ve o yüzden yurtta kalmanın en mantıklı karar olacağına karar verdim.
Çok saçma bir cümle kurdum. Yurtta kalmanın en mantıklı seçenek olduğunu düşündük ve iyi ki de yurtta kalmışım bu arada. Yani gerçekten konum olarak çok güzel bir yerde kaldım. Beyoğlu'nda kalıyordum. Artık yani konudan konuya atlamış gibi hissediyorum ama özlüyorum. Çünkü mesela şu an çıkıp gezmek istiyorum ve hani burada gezebileceğim bir yer yok. Hani aslında şöyle bir şey. Artık bütün hani 2 yıl boyunca hayatımı o kadar orada kurmuşum ki hani böyle gezdiğim yerler, arkadaşlarım olsun, çevrem olsun ya da vakit geçirdiğim şeyler hep oraya bağlanmış. Böyle olunca şu an burada birkaç gündür evden hiç dışarı çıkmıyorum ve böyle garip hissettiriyor gerçekten böyle hani çünkü ben çok fazla evci bir insan değilimdir. Hani gezmeyi daha çok severim. Evi de ayrı severim ama işte ikisi benim için farklı şeyler. O yüzden hani bunu sağlayamamak şu an beni biraz üzüyor ve bunun farkındayım. Hani İstanbul'dasın gidersin diyorsunuz ama İstanbul'da yaşayanlar bilir İstanbul'un trafiğini, İstanbul'un metrobüsünü, metrosunu. Hani benim gidebilmem için oraya 2-2,5 saat çekmem gerekiyor yolda ve hani her zaman gidilebilecek bir yer olmuyor artık orası. Ama artık buna da alışacağız mecbur. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok çünkü. Öyle. Böyle vlogu açtım, konuştum. Nasıl bir vlog olur? Temmuz vloguna mı koyarım yoksa başka vlog mu yaparım, nasıl yaparım hiçbir fikrim yok açıkçası. Sadece böyle çekmek istedim. Böyle bugünüm muhtemelen evde geçecek. Sahalara geri döndük diyebiliriz. Gerçekten artık hani biraz daha buraya vakit ayırıp biraz daha içerik üretmek istiyorum. Çünkü yapmayı sevdiğim şeyleri her zaman çekmeyi, paylaşmayı ve biriktirmeyi çok sevmişimdir ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. O yüzden böyle bundan da böyle bahsetmek istedim. Şimdi ben daha fazla dayanamayacağım. Biraz dizi izlerken kahvaltımı yaptıktan sonra tekrar beraber oluruz. Evet, şimdi bir saniye, kahvem hala bitmedi. Neyse, şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim her zamanki gibi. Yapmam gerekenleri planlayacağız. Şimdi bir saniye önce ajandamı bulmam lazım. 2 aydır kullanmadığım ajandamı kullanmaya karar verdim. Bence büyük bir başarı. Ama şöyle bir sıkıntımız var ki kalemim yok. Daha eşyalarımın olduğu kutuyu boşaltmadım. Yani çünkü boşaltamadım. Anca kıyafetlerimi yerleştirebildim. Ay ben konuşmayı da unutmuşum. Bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten çok zorlanıyorum konuşurken. <laughs> Sinirim bozuldu biraz açıkçası. Neyse bir saniye. Kalemimi ararken lip balmımı buldum. Önce şunu bir sürmek isterim.
Şimdi geçebiliriz. Öncelikle Temmuz ayındayız mübarek. Hani her şey çok hızlı ilerliyor, her şey çok hızlı gelişiyor. Çok anlamış değilim. Neyse. Şimdi ben en son hangi ayda kalmışım ben? Mayıs. Bugün 2 Temmuz. Ve yapmamız gereken çok fazla şey var. Gerçekten o kadar fazla şey var ki. Ama hiçbirini yapmak istemiyorum. Şimdi şöyle. Önce tamamen kendi isteklerimi yazacağım. <laughs> Mesela yani örnek verecek olursam spora başlamak istiyorum. Ondan sonra eskiden tenise giderdim. Tekrar tenise başlamak istiyorum mesela. Yani şimdi buraya yazacağım da sağlıklı beslenmek istiyorum ama <laughs> çok mümkün gibi gözükmüyor. Ama biz yine de yazalım. Neden olmasın? Reels ve YouTube. Evi temizlemem gerekiyor. Bak bunu yazmayacağım çünkü beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Annem köyden gelecek. O geldiğinde temizleriz. <laughs> Şu an hiç öyle bir polemiğe giremem yani. Şu an o beni çok tatmin etmedi açıkçası. Evet. Of. Ama yapmak istemiyorum ya. Bu arada Ebrar gelmiş. Ebrar da bayram dolayısıyla köye gitmişti. Şimdi mesaj attı, o da gelmiş. Yavrum, Allah'ım. O kadar uzun zamandır Ebrar'la görüşmüyoruz ki. Bugün ya da yarın görüşürüz onunla da. Bugün aslında gelsin bize ya. Ne yapacağız ki?
Hatırlıyor musun?
Evet ve şu an YouTube'um olduğunu biliyor musun?
Ha.
Evet.
Sakın atmıyorsun Aybüke onu.
Ona niye atayım kızım, orada ben de rezil gibi.
Sakın atmıyorsun. Ay bir de o kadar çok bastırıyordun ki Aybüke.
Şimdi bir saniye, şu an bunu çekme kararı aldım. Bak çok güzel hatıra kalır ha.
Bir daha Aybüke o kadar çok bastır. Belki bunu atarsın YouTube'a.
Evet bak bunu atarım. Şimdi dur tamam hemen.
Bari düz al kanka.
Hemen. Bugün söz kızı ne derse o. Şimdi evet arkadaşlar, sizi Esra'yla tanıştıracağım.
Evet arkadaşlar, Aybüke yine de güzel gözüksün. Ben bu kenarda böyle...
<laughs> Benim kanalım kızım, kendine gel, hayırdır.
Evet.
Şimdi size bir haberim var. Çocukluk arkadaşım evleniyor. Onun da bugün sözü var.
Evlen Aybüke.
Evleniyorsun, bugün de sözüm var.
Tamam evet. Nişan söz.
Bir yüzünü yedir. Çok konuşma, her yerin yeşil yeşil.
Bu zaten yeşil olacak. Yeşil primer. Kızarıklık saklamak için.
Daha sürme.
Tamam. Çok kırmızıyım diye şey yaptım.
Konseptimiz Shrek mi?
Siz.
<laughs> Neyse tamam, bir şaka gibi ya. Senin bugün sözün var yani, farkında mısın? Ben hala inanmıyorum.
Aybüke.
Bana hala şaka gibi geliyor.
Ben Allah'a şükür demek istiyorum.
Allah şükür.
Aa,
Bu benim çocukluk arkadaşım. Kalktım geldim onun fotoğrafını çekmeye.
şu an bile yüzüm değişti ha bu arada.
Evet. Ve biz şeyi fark ettik. <laughs> Biz Esra küçükken YouTube videosu çekiyorduk.
Zannetmeyin.
Ya <laughs> asla atmam zaten. İkimiz de rezil gibiyiz. Neyse kısacası anı kalsın diye tekrar şurada şöyle bir çekim yapalım dedik.
Kanka ne istiyorsan kullanabilirsin. Eyeliner'ım şurada.
Bitik mi bu? Benim de var da bitmiş.
Şimdi Esra size makyaj hünerlerini gösterecek şurada.
Yok bitik değil. Var içinde var. Arkadaşlar kırmızılıklarımı saklamam gerekiyor. Çünkü bugün çok önemli bir gün. Bunun için Rival de Loop'un yeşil primer'ını kullanıyorum. Daha sonra NYX markasının korektörünü kullanacağım. Bu korektörde yeşil olan yerleri hani burun kenarlarındaki kızarıklıkları, yüzümdeki sivilce kızarıklıklarını, izlerini kapatmak için kullanıyorum.
Esra sen bugünü beklemişsin kanka.
Ne için?
<laughs> Makyajını tanıtmak için.
Hayır, ben her gün makyaj yaparken bunu aynada kendime tanıtırım.
Esra şu an gözüne far çekmek için koli bandı getirdi.
Kanka ne bu nesi? 700 lira o. Romanya'dan getirdim onu.
Kanka lütfen koli bandıyla çeker misin? Rica ediyorum.
Hayır çekemem. Madem bulduysak onu kariban.
Keşke demeseydim ben.
Valla 2 saattir babaanneme bir daha arattırdım ha senin yüzünden.
Allah.
Yaşlı başlı kadın ya.
Ne bileyim ben desene ben.
Çocuk var.
Galiba koliban.
Esra ben diş teli taktım, haberin var mı bundan?
Bakayım arkasına.
Göremezsin ki ağzımı açıp sana arkasını gösteremem.
Bir bakayım. Ay bir böyle bakamam. Vallahi gördüm.
Hayır diş teli halimi gördün mü sen?
Gördüm.
Aa.
Hep böyle yapıyordun.
<laughs> Klasik diş telleri sarı. Kanka ben lisede nereden bileyim seni?
Hatırlamazsın da Hümeyra hatırlar.
Evet.
Hümeyra. Beni çekme tamam.
Evet son halini gösterelim mi? <laughs> Olmadı mı? Ha, siliyor musun kanka?
Biraz şey.
Ha. Kız ne güzel. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Ay bir kere çekmişim.
İki tane mühendis. Yok. Üniversite arkadaşı var.
Hı? Selam. Bugün abimin evindeyiz. Bakın biraz bayağı kuruldular yani. Yavaş yavaş eşyalar geliyor. Annemin doğum gününü kutlayacağız. Onu bekliyoruz şimdi. Biraz da böyle bir vlog açayım size, evi göstereyim istedim. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor yani. Bayağı mutluyuz bu durumla. Bakın masamıza. Buraya pasta gelecek şimdi. Bayağı güzel gösteriyorum yalnız. Işık da bayağı güzel bu arada yani. Burada durabilirim sabahtan akşama kadar. Neyse. Şimdi bakayım ne yapıyorlar, gideyim. Dalaşayım biraz.
Ufak bir rica sadece.
Ne yapıyorsunuz?
Gitar teli kopmuş yakarak birleştireceğim.
Evet.
Çok sanatkar bir aileyiz.
Nereye koyacaksınız gitarı?
Ben salona koymayı ya da şu kitaplık odasına koymayı planlıyorum.
Evet, yakışır. Yakışır.
Ben balkona koyacağım.
<laughs> Sarı bez hiçbir mutfakta olmazsa olmaz. <laughs> Eleman. Benim köşem burası. Bakın. Oyumu verdim. Yaktınız mı? Ne yaptınız?
Altay, Altay.
Ne yapıyorum ben?
Çok iyiydi yalnız.
Ben de bir var ya, benim de bir hoşuma gider.
Dairedeki gibi şey yap bize, evini gezdir.
Ha, gel gel.
<laughs> Bak şimdi.
Çok güzel yaparım.
Dur dur ama en baştan başlayalım, gel. Tamam, başlıyoruz. Bugün İrem ve Eren'in evindeyiz.
Hoş geldiniz.
Evet. <laughs>
<laughs> Dur ama dur, asıl güzel yeri.
Tamam dur.
Şimdi de ki sandalyelerimi aile dostumuz olan Necdet amcaya yaptırdım. Tarihi bir ağaçtan yapılma. Bu peçeteler bana anneannemin çeyizinden kalma. Tabaklarım çok özel bir ustanın eseri. Özel olarak böyle düz, Evet, el işçiliği.
El işçiliği sanırım.
Bizim için çok büyük anısı var. Çok değerli. Aile büyüklerimizin.
Kocandan hatıra.
Bu Eren'in gençlik yıllarında sahilde hızlı zamanlarında çaldığı gitar. Anısı var sonuç olarak. Evde her şeyin anısı olmasına çok dikkat ettik. Burada kitaplarım var. Kitaplarımın gözümün önünde olması beni çok motive eden detaylardan birisi.
Böyle mi?
Tek bir şeye bağlı kalmadım, tarza bağlı kalmadım. Dini değerlerimizden dolayı başı Kur'an-ı Kerim'ini koydum.
İrem yıllardır bu anı bekliyorsun sanırsam. <laughs> Çok hazırsın yani.
Çok değerli Avrupa yakasında bir mobilyacıyla tanıştık. Sağ olsunlar hemen bizim için özel tasarım olarak yapıldı. Ölçülerine çok çabalayarak, değerlendirerekten yaptık. Görümcem mimar. Onun bize desteği bu evi yaparken çok <laughs> büyüktü.
Dalga mı geçtin orada? Orada dalga mı geçtin?
Hayır ya, bu güldü diye güldü.
Ben daha geçtim.
Sen niye gülüyorsun? Yardım etmedin mi? WhatsApp'tan fazlasıyla yardımda bulundum ben.
Aynen, kız proje yaparken, projelerine şey yapmaya çalışırken, bitirmeye çalışırken yardım ettim.
Bir yandan ünlü bir tane.
Yemin ediyorum o masa sandalye gününe çektim biz de.
Ay çekeyim.
Ay hangisi ya?
Ya gelmek gerçekten çok isterdim de anca o kadar yani. O kadar yani. <laughs> Salaklar ya.
Sürekli şeyde otur. Tek bir tane videolarında öyle bir yerde var, o da
Evet, ev vlogumuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Selam. Selam, selam, selam. Hava o kadar sıcak ki. Çok sıcak hava ve ben dışarı çıkıyorum. Karşıya gideceğim. Neden? Çünkü piyano çalacağım. Aşırı bir piyano çalma isteği var şu an ama çok kötü haldeyim. O yüzden şimdi hemen biraz krem, makyaj bir şeyler yapıp hazırlanalım. Yoksa yani daha fazla bakamayacağım kendime. Odam da çok dağınık bu arada. O yüzden yani görmemiş gibi yapalım biraz. Evet, şimdi başlayabiliriz.
Şimdi hazırlandım. Gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi çantamı hemen hazırlıyorum. Paramı aldım mı ya? Gördüğünüz gibi elbise giydim. Bu sıcakta başka hiçbir şey giyilmiyor. Gerçekten giyilmiyor yani. Bir göstereyim size kombinimi. Bildiğiniz düz siyah elbise. Yeşil çanta. Öyle. Allah'ım çok sıcak. Neyse. O zaman çıkalım. Bir saniye. Bunun için tam tamına 2-2,5 saat yol çektim. Ama geldim. Bakın. Geldim. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi yani. Bu yolu çektim. Bir de bu yolu geri dönüşü de var ama yapacak bir şey yok. Aşırı özledim. İnanılmaz özledim. Çok uzun zamandır çalmıyorum. Mutluyum.
Cold, clear water pass me by. Hands crossed over at my side. I'm still there inside of time.